Kombinin içindeki su nasıl boşaltılır? Bu videoda bu sorunun cevabına bakacağız. Kombinin altında bulunan boşaltma vanasından suyu boşaltmak için musluğu saat yönünün aksi istikamette çevirerek gevşetin. Yaklaşık olarak iki litre kadar su boşalacaktır. Bu şekilde kombiden suyu boşaltma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Boşaltma vanası olmayan kombilerde ise kombideki suyu boşaltmak için herhangi bir petekten su boşaltma işlemi yapılabilir. Bu videoda kombinin içindeki su nasıl boşaltılır? Bu sorunun cevabını vermeye çalıştık. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz altta bulunan beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.